Cenab-ı Hak da inneke entel alimul hakim. Ben sizin bilmediklerinizi bilirim diyor.
Yani çok garip ya. Allah adına halife ya.
Evet. Orada bir dikkatimi çeken bir şey oldu Hasan abi. Diyor ki sizin bilmediğiniz bir hikmete binaen diyor, onların diyor şerlerini nazara almam diyor.
Evet.
Değil mi? Açılmayan, yani Cenab-ı Hakk'ın ilminde gizli olan bir hikmet var. Bu kadar şerler, dalaletler, hele de son zamanda kan dökmeler, yani insanların yaptığı cinayetler sınır tanımıyor. Ama Cenab-ı Hak o cinayetlere rağmen yine fabrikayı, kainatı döndürüyor.
Onları çekip çıkarırsan kainat donar.
Tabi hikmeti de kalmaz zaten.
Donar. Ee, iki hakikati birleştir, birbirine yanaştır, sabit olur. Ee, mesela şöyle bir misal veriyorum. Şu salon diyelim ki altmış metrekare havuz olsun. Yarım metre su doldur. yirmiye yirmi santim e, şey yap. E, kare plastik koy. Hiçbir boşluk bırakmamak şartıyla hepsini yanaştır. Hepsine de üzerinde lamba olsun burası karanlık.
Farklı renklerde.
Ha?
Farklı renklerde olsun mesela.
Ha, farklı farklı bak. yirmiye yirmi. Bu misal çok antika. E, havuzda yüzüyor ama hiçbir yer bırakmayınca kıpırdamıyor. Farklı renklerde renk var ve tavana vuruyor lambası. Sonsuza dek kalsa hiçbir değişiklik olur mu? Olmaz. Mesela şu köşeden on tane al. Oradan on tane alın. Ondan da on tane. on tane ortadan alın ya. Parçalar alın. Boşluk oldu mu? Boşluk oldu. Suyu da karıştır. Devamlı o var olanlar değişmeyecek mi renkler birbirlerine? Tavana ne yapar?
Farklı yansınlar.
Farklı yansın. İşte <clears throat> şer dediğimiz şeyler doğrular arasındaki ara boşluktur. Sen ara boşluğu kaldırırsan doğru bile tek olur. Sonsuz e, doğrunun hakikati ortaya çıkma ihtimali tek doğru olur. Nihayetsiz cinayet olur.
Ya doğrunun sınırlarını <clears throat> yanlışlar belirliyor.
Evet.
O şeyin veyahut da bir işte, bir fiilde yapılan yanlışlar ve ortaya çıkan zararlar o işin manevi sınırlarını belirleyici unsurlar diyor. Hani bir devletin sınırı nereden belli olur? Onun sınırına tecavüz edildiğinde hemen bir karşılık verir ya ikaz verir gibi. Kaderin de takdir ettiği bir manevi sınırlar var. Gerek işlerde, gerek bu musibetlerde, hadiselerde insanlar sınırı aştığında veyahut da o işte usulsüz hareket ettiğinde hemen bir musibetle Cenab-ı Hak sınırı belirliyor.